Rahman, Rahim Allah adına. Tevrat'ta Allah'ın müteşabih olarak verilen dinlenmesi ve Kur'an'da benzer müteşabihler. Evet, nasıl Tevrat'ta Allah dinlendi yazıyor ve bunun müteşabih olmasına rağmen müteşabih olduğunu yazmıyorsa, aynı şekilde, benzer şekilde benzer ifadeler Kur'an'da da vardır ve aynı şekilde Kur'an'da olan bu ifadeler için bunlar müteşabihtir denmez. Çünkü had bileni bilmeyenden bu muhkem ve müteşabihi akılla ayırma sınavı var. Haddini bilmeyen müteşabihlerin ardından gider ve müteşabihlerle kelimetullah'a saldırır. Had bilme, Müslüman kavramının diğer bir koludur. Haddini bilmeyenlerin saldırdığı Tevrat bölümlerinden biri Allah'ın 7. gün dinlendi ifadesidir Tevrat'ta. O bölüme gelelim. Eski Ahit, Tevrat 2. bölüm. Gök ve yer bütün öğeleriyle tamamlandı. 7. güne gelindiğinde Tanrı yapmakta olduğu işi bitirdi, yaptığı işten o gün dinlendi. 7. günü kutsadı, onu kutsal bir gün olarak belirledi. Çünkü Tanrı o gün yaptığı, yarattığı bütün işi bitirip dinlendi. Ayet sonu. 6 günün tamamına girmedim çünkü uzadı uzadı çekmek istemiyorum videoyu. Evet, 6 gün sonra 7. gün için yazan bu ve bugün sayımı bizim gün sayımı ile de bir ilgisi yok. Çünkü bizim gün sayımı güneş bağlantılı. Ancak Tevrat'ın bu gün sayımında güneşin yaratılışı birinci günün sonrası. Tevrat 1. bölüm. Tanrı şöyle buyurdu. Gök kubbede gündüzü geceden ayıracak, yeryüzünü aydınlatacak ışıklar olsun. Belirtileri, mevsimleri, günleri, yılları göstersin. Ve öyle oldu. Tanrı büyüğü gündüze, küçüğü geceye egemen olacak iki büyük ışığı ve yıldızları yarattı. Yeryüzünü aydınlatmak, gündüze ve geceye egemen olmak, ışığı karanlıktan ayırmak için onları gök kubbeye yerleştirdi. Tanrı bunun iyi olduğunu gördü. Akşam oldu, sabah oldu ve dördüncü gün oluştu. Ayet sonu. Evet, güneş ve ay dördüncü gün yaratıldı. Yani bu gün sayımı bizim gün sayımımızdan farklı.
Peki Tanrı dinlenir mi? Bu sorunun cevabımı Kur'an'daki Tanrı X şey yapar mı konusundan sonra anlatacağım, Allah dilerse. Evet, şimdi Kur'an'da benzer ayete gelelim. Kur'an 57. Sure Hadid, Demir. O odur ki göklerle yeri 6 günde yarattı, sonra egemenliğindeki arza oturdu. Yere gireni ve ondan çıkanı, gökten ineni ve onda yükseleni bilir. O nerede olursanız olun sizinle beraberdir. Allah işleyip üretmekte olduklarınızı en iyi şekilde görmektedir. Ayet sonu. Ne dedim? Allah X bir şeyi yapar mı diye konulara gireceğim dedim. Evet, burada aynen yazan Allah arş üzerine oturdu. Burada bu müteşabihtir diye bir uyarı var mı? Yok. Yazan aynen böyle oturdu. Dikkat ederseniz bu müteşabihi verdiği yer Allah'ın aynı Tevrat'ta olduğu gibi o 6 gün ile alakalı. Bence bu ifadeleri verme nedeni Tevrat'taki verdiğim müteşabihleri haddinizi aşarak değişik bir yere çekmeyindi. Onun için aynı Tevrat'ta olduğu gibi Kur'an'da da o 6 günlük olaya bir müteşabih koydu Allah. Tevrat'ta dinlenmemesine rağmen dinlendi olarak ve Kur'an'da da oturmamasına rağmen oturdu olarak. Evet, kitaba müteşabihi kendinin koyduğunu ve neden koyduğunu söyleyerek insanların haddini bilmesi için uyardı. Bunun gibi Kur'an'da örnekler mevcut ve videoyu uzatmamak için o örneklere girmeyeceğim ve Tevrat'ın 1. bölümündeki dinlenmenin Allah için muhkem olarak söz konusu olmadığını yine eski ahitte verdi. Allah'ın Resulü kutsal ruhla, kutsal ruh tebliğiyle. Eski ahit Yeşeyah 40. Ey Yakup soyu, ey İsrail! Neden Yud hey vav hey başıma gelenleri görmüyor, Tanrı hakkımı gözetmiyor diye yakınıyorsun? Bilmiyor musun, duymadın mı? Ebedi Tanrı Yud hey vav hey, bütün dünyayı yaratan ne yorulur ne de zayıflar, onun bilgisi kavranamaz. Ayet sonu. Evet, Resulümüz Yeseyah tebliğ ettiği gibi Allah yorulmaz, zayıflamaz vesaire. O tüm eksiklerden uzaktır. Tevrat'ta dinlenmeyi 7. günü kutsamak için koydu. 6. gün iş bitirilmişti ve işin bitirilmesi Şabat kelimesiyle ifade edildi. 6. günün son yapılacağından sonra dosya kapandı. Yapılacak ne varsa 6 günde yapılmıştı ve dosya kapandı.
Dünyanın sayısı 6'dır ve dünyayı temsil eder 6 sayısı. Mekanik yuvarlak saatlerde bakarsanız 12 en tepede ve en aşağıda 6 vardır. Ve en tepedeki 12 rakamında 2 rakamı bir önünde diz çökmüştür ve 2 birin yanında üstte ancak diz çökerek durabilir. Ancak ne zaman kendisi bir olmaya kalkışırsa düşüş başlar. Onun için o 12'nin sağında bir, o 2'nin bir olma isteğinin temsil eder ve olamayacağı için düşer. Nereye kadar düşer? 6'ya kadar düşer ve yükselme ise 6'dan sonraki 7 ile başlar. Yani Şabat ile. En soldaki 11 ise 12'ye en yakın sayıdır ve bir olan Tanrı'ya biz geldik ve bizim birliğimiz ancak sana teslimiyet ile olur derler ve bire bizi yanına diz çökmüş olarak al derler ve Tanrı onları alır ve 12 tamamlanır. Tanrı'nın katında ancak ona teslim olursan, ona diz çökersen bulunabilirsin. Yoksa akıbet düşüştür. O saatin anlattığı odur. Benim yaptığım bu çalışma iman üzerine, hüküm üzerine değil. Hüküm, sonsuza dek övgünün sahibi, alemlerin Rabbi Allah'ındır.